Selamünaleyküm arkadaşlar. Citroen Berlingo yeni kasa. Gördüğünüz gibi ayağın gazdan çekip bıraktığın zaman ça çut sesler geliyordu ve arızayı e, bulduk. En azından size onu göstermek istiyorum arkadaşlar. Aracın ön takımını, motorunu, şanzımanını dengede tutan ve ayakta tutan bir beşik var arkadaşlar. Şu parça beşik. Sağlı sollu aracın her şeyini tutuyor. Egzozunu dahi bu beşik tutuyor. Ve bu beşikte genellikle bazı araçlarda altı, bazı araçlarda dört tane cıvata var. Ama genelinde dört cıvata var. bir, iki, şurada elimle gösteriyorum. üç, o sağ taraftaydı. Sol tarafta askı rotunun yanında hemen şurada bu cıvatalar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ve bu cıvatalar. Bu cıvatalar arkadaşlar yağmur suyu o bu giriyor ve şu şekilde çürüyor. Bu kopan cıvata arkadaşlar. Ve göstereceğim. Çok önce kopmuş. Şöyle odaklayabilirsem. Evet. Yağmur suyu şaselerin arasından girmiş. Buraları çürütmüş. Şimdi dört tane çelik cıvata alacağız. Takacağız. Ve o ses gidecek ama çürüğü gösterdim size. Ve aracın sol tarafından geliyordu ses. Buradan kırıktı. Şuradan. Buradan kırıktı. Ve çatır çutur ses geliyordu. Olur da gözünüzden kaçan bir şey olursa öncelikle beşiğin cıvatalarına bakın. Ön takımı rota gönderdiniz. Gönderdiniz, bir şey çıkmadı. Hemen beşiğin cıvatalarına bakın. Ya gevşektir ya da çürümüş, kırılmıştır. Şuradaki pası görüyorsunuz arkadaşlar. Yağmur suları şu olukların aralarından giriyor. Şu deliklerin aralarından giriyor. Oraya nasıl geçiyor ben de bilmiyorum. Hani yağmur sularından hızlı geçiyoruz ya, o geçiş esnasında demek ki bu cıvatalar arkadaşlar çürüyor. Çürüyünce de kopuyor. Çürüyü zaten görüyorsunuz. Bariz çürümüş. Citroen Berlingo yeni kasa arkadaşlar.